Çerkeş Vuslat Haber. on yedi yıldır sizin için sizinle. Bölgenin en cesur sesi.
Biz GÖYNÜKÇUKURU Köyü halkı olarak Çankırı ili Çerkeş ilçesi sınırları içerisinde faaliyet gösteren Aydos Demir Kapılar şirketine ait firmanın hiçbir kurumdan, hiçbir yetkiliden izin almadan kendisini devlet yerine koyup burada yol çalışması yaptığı sırada annemin canına kasten kıymışlardır. Hiç kimseye saygısı olmayan bu firma <clears throat> yaşanan olaylardan bir saat sonra bile şeyi durdurmamışlar, faaliyetlerini durdurmamışlardır. Aydos Demir Kapılar Hazır Beton Şirketi faaliyetlerinin nedeniyle köyümüzün yeşil ormanları, meralarımız yoğun ton bulutlarıyla kaplanmış, çam ağaçları kesilmiş, şu anda Göynükçukuru köyünü tam anlamıyla bir doğa felaketi karşı karşıya bırakılmıştır. Yıkadıkları taşların çamurlu suları derelere akıtılmış, köyün içindeki su kaynağı olan derelerden balçık akmaktadır. Köyümüzün tertemiz içme suyu bu nedenle içilemez raporu verilmiştir. Ayrıca hiçbir izinler olmadan köyün içme suyu şantiyesini kullan şantiyesine su almışlar ve bunu köyün su arızasına sürekli neden olmuşlardır. Bu olaylar sonucunda annem de o gün akşam suya bakmaya giderken burada feci bir şekilde can vermiştir. Köylüler olarak şirkete ağır tonajlı araçların köy yollarında aşırı hızlı seyrettiğini, diğer araç sürücülerinin canını hiçe sayarak tehlikeye attıklarını sürekli görmekteyiz. Bu, da, bu durumda defalarca köylüler ve şirket çalışanları arasında tartışmalara, kavgalara sebep olmuştur. Biz Göynükçukuru köyü sakinleri olarak Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, Orman İşletme Müdürümüze ve tüm devlet kurumlarına sesleniyoruz. Daha fazla can kaybı, daha fazla büyük doğa katliamları yaşanmaması için bu şirketin en kısa sürede faaliyetlerini durdurulmasını istiyorum. Saygılarımla.
Hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Bu şirket buraya sekiz yüz metrekare üzerine olan bir yerleri şeyini devletin yerini işgal ederek, bizim köylerimizin yerini işgal ederek kurmuşlardır. Biz o zamandan mücadele etmek istedik ama bazı siyasi güçler olduklarından ve zengin olma, Türkiye'deki ne yazık ki zenginler her zaman garibanları ezdiğini görüyoruz. Bunun için biz birçok yerlerde bizim bu suyumuzu, yolumuzu, biz bu yolda giderken büyük tonajlı araçlar her zaman hiç frene bile basmadan hareket etmekle. Hep biz bankete atmaktayız. Bunlar artık hani bu Bizi bu köylüleri hiçe sayıyorlar yani. Yol, bu yolda işletme hakları olmadığı halde, bu yolu kullanma hakları olmadığı halde bu ağır tonajlı araçlar da bizim küçük yolumuzu kullanıyorlar. Ve buna bizim Y S'miz de, ilçemizdeki kurumlar da hiçbir ilgi göstermediler, yani tepki göstermediler. Orman işletmemiz hiçbir zaman, biz burada ormanda herhangi bir en ufak bir şey yaptığımız zaman köylüler baskı yapar. Ama bunlar bu, bu yolu genişletirken hep o ağaçlıktı burası. Bu ağaçları hiç onlar en ufak bir şeyde bulunmadı Orman İşletmesi Müdürlüğü. Tabi bu on kilometreden fazla bir yol yaptılar. Yolu gittiğimiz zaman bunların şeyini görüyoruz yani. Suyumuz, bizim suyumuzu her zaman bunlar patlatıyorlar, kırıyorlar. Ben bu kazayı yaparken de bu suya bakmak için, bak benim yolum buradan köyüm dönmem gerekirken şu suya bir bakayım, su, suyumuz patlak diye yine bunların yukarıdan yuvarladığı taşlarla bizim su borumuz kırılmıştır. Ve ben bu onun için de bu yola ayrıldım. Yoksa benim köyüm buradan ayrılmam lazımdı, ayrılıyordum. Ama burada yaptığımız, yapılan çalışmada bunlar buraya yığmışlar harfiyatı. Kep, sağ taraf kapalı, sol taraftan kepçe normal gidiyordu. Ben de zaten onu normal gidiyor diye. Burada hatta bir de kamyon var. O da burada duruyor. Arkasına normal giderken aniden geri vitesini de bizi sürükledi ve bu kazayı meydana getirdi. Biz bu şirketten her zaman şikayetçiyiz ve burada bunun gitmesi gereklidir. Bunlar geleli, bunlar kum yıkıyoruz diyerekten bizim suyumuzu da elimizden aldılar. Bu dereyi de elinden aldılar. Bizim hayvanımız dahi buradan su içememektedir. Bunlar yani güç, bizim gücümüz var. Biz zenginiz diyerekten yani. Bir de siyasi güçler olduğundan bu şekilde bizlere zulmediyorlar. Bu halka bu kadar zulmediyorlar. Tabiatımızı yok ettiler. Yani bir, bir sade biraz. Şimdi yine biraz temiz görünüyor. Orman yağmur yağdığı için geçen hafta bu tabiat biz buralara el süremiyorsun. Yağmur yağdığından bu kadar yine temiz görünüyor. Şöyle baktığımız zaman gene ışıltı görünüyor. Ama ya, bu yağmur olmasaydı buralar bembeyazdı. Daha yukarılara gittiğimiz zaman beyazlık daha çok. Bunlar işlettikleri işletmede filtre takmaları gerekli, gerekmesi lazımdır herhalde yani. Bu filtre daha hiçbir zaman kullanmadılar. Son zamanlarda işte köylüler şikayet gelmesin diye bizim yolumuzu sulamaya başladılar. Hani bu, bu sulamalar da bunların izinli falan değil. Günde iki kere yasal bir şeyler olmadığı halde köy yolunu sulayarak
Sen çekilirsen burada ocağın oraya çek. Sana.
trafiğe de o şekilde de zarar veriyorlardı, yani engelliyorlardı.
Büyük tonajlı araçlar zaten büyük arabalar olduğu için bunlar bizi hiç sayıyor. Taksiler her zaman biz, bak bir ben değil yani, küçük arabalar her zaman biz yolun dışına atıyoruz kendimizi bunlardan canımızı kurtarmak için. Burada en büyük görev de bu tabiatı korunmasında orman işletmesinden bekliyoruz. Orman işletmesi bu görevini yüklenmeli. Şehircilik Bakanlığı mı olur, ne olursa hangisiyle ilgiliyse burayı durdurmalıdır. Buranın durması bizim tabiatımız, bizim canımız için önemlidir. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Saygılar.
Almak istemiyoruz, adalet istiyoruz. Duyun sesimizi. Gençlerimizi almak istemiyoruz. Ablalarımızı kaybetmek istemiyoruz. Duyun sesimizi büyüklerimiz, Sayın Cumhurbaşkanım. Duyun sesimizi, köylülerimizi, köylerimizi kaybetmek istemiyoruz.
Gerekirse imza toplayacağız, bunlar gidecek. Bizim tepemizde arabayla geçerken hiç bakmıyorlar. Üstümüze yürüyorlar inan ki.
Bu köyde olup da ölüm tehlikesi atlatmayan yok.
Şu derelerden çay akıyordu.
Biz
Tertemiz balık vardı.
ne zaman bu köye gelsek bu kamyonlar araçlar üzerimize sürüyor ve kural tanımıyor.
Balıkları her şeyi bitirdiler.
Bugün bir kişi kaybettik ama bunlar bu devam ederse daha fazla insan burada ölür.
Adalet istiyoruz.
Ya vatandaşlar herkes kendi zaten halini anlattı. Ben de dememe fazla bir şey yok. Ben de artık vatandaşımın arkasındayım şu an her zaman.
Vallahi hepimiz imza toplayalım, bunları def edelim.
İmza topluyoruz.
Ha, vallahi bak, ben zamanında da dedim. Bunlar dedim çıkmaz dedim.
Kaymakam, Kaymakam Bey'le görüştüm. Yolu ayıralım dedi Kaymakam Bey. Orman işletmesiyle de görüştük. Yani ayrı bir yol verelim dedi. İş yerini kapatma yetkimiz olmadığından dedi. Adam da düzenli çalıştığından dolayı ha, ayrı bir yol açalım dediler. Öyle söz aldı.
Ama bu yolu daha önceden de şantiye kuruldan beri hep aynı şey diyorlar. Bu yol diyorlar yapılacak diyorlar ama altı yedi yıl oldu hala hiçbir şey yapılmadı.
Öyle hızlı geliyorlar ki.
Ben annem için adalet istiyorum. Sayın savcıdan, hakimlerimizden, jandarma komutanımızdan, e, belediye başkanımızdan hepsinin bir araya gelip bu konuyu masaya yatırıp ev hapsi deyip annem, annem için adalet istiyorum. Kan mı dökülsün istiyorsunuz? Ev hapsi nedir ya? Ben sayın e, büyüklerimden, e, Cumhurbaşkanım da dahil bütün büyüklerimizden annem için adalet istiyorum. Lütfen e, biz zaten avukat bey de e, işlemleri başlattı, itirazımızı yaptı. E, bunu hızlı bir şekilde kararı sonuçlandırmasını bekliyorum hepsinden.
Hepsine de güvenimiz sonsuz. Bu konuda e, hızlı bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. O yüzden de bütün büyüklerime, devlet büyüklerimden adalet istiyorum. Annemin kanı yerde kalmasın. Ev hapsini kabul etmiyoruz.
Bunların canı yandı, başkasının yanmasın.
Ben acılı bir evlat olarak söylüyorum bunu. Ben on gündür ağlıyorum. Ama on hafta anneme geldi vurdu. Daha burada yalan yanlış. Ondan sonra yok babam çok hızlı geliyormuş. Yok şuymuş yok buymuş. Bırakın bunları ya. Bırakın bu iftiraları. Zengin yanında kimse olamaz. Yeter artık. Fakirin yanında olun artık ya. Ben bu ülke için adalet istiyorum.
Hani işletme nerede? Niye arkamızda durmuyor işletme? Onlardan ölen olmadı değil mi? Bizden ölen oldu. Biz gözyaşı istemiyoruz. Biz adalet istiyoruz.
Kaymakam Bey, ben makamınızda çay istemiyorum. Ben makamınızda kolonya istemiyorum. Lütfen geldiğimde ben annem için adalet istiyorum. Bitti, bu kadar. Ben oraya çay içmeye gitmedim.
Şöyle bir şu ağacı bir çekersek, tabiatın şu ağacı çekersek, sadece şu bak şu çam ağacını çekersek tabiatı yani ne kadar kastettiklerini görüyoruz yani.
Ben oraya kolonya almaya gitmedim. Annem için adalet istemeye gittim. Böyle bir devlet büyüğü olamaz ya.
Şu çam bu yıkanmış hal yani bu. Bu bir hafta yağmur yağması halde. Biz buraları elimizi süremeyiz. Biz artık yani bu şirketi buradan yol ayrılması
Lazım. Şu an biz haklı olduğumuz için buradayız ve buna tepki gösteriyoruz. Sesimizi duyurmak için buradayız. Herhangi bir kanunsuzluk, herhangi bir e, çevreye zarar verecek hiçbir şeyimiz yok. Normal sadece sesimizi duysunlar diye burada eylem yapıyoruz ve kanunların e, işlemesini istiyoruz. Bu e, kanun tanımazların da bir, bir an önce faaliyetlerinin son verilmesini Göynükçukuru halkı olarak büyüklerimizden talep ediyoruz.
Aktaş için adalet. Nuriye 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 Aktaş için adalet.